Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismi Subhanahu aziz sıddık kardeşlerim, evvela umum nurcuların mübarek bayramlarını ve Hac-ı Ekber'de bulunan nur şakirleriyle ve haçtaki nur taraftarlarının bayramlarını tebrik içinde ve çok zamandan beri esaret altında kalmış ve istiklaliyetini kaybetmiş Hindistan, Arabistan gibi alem-i İslam'ın büyük memleketleri birer devlet-i İslamiye şeklinde Hint'te 100 milyon bir devlet-i İslamiye, Cava'da 50 milyondan ziyade bir devlet-i İslamiye ve Arabistan'da 4-5 hükümet bir cemahir-i müttefika gibi Arap Birliği ile İslam Birliği'ni birleştirmesindeki alem-i İslam'ın bu büyük bayramının mukaddimesini tebrik ile bu bayram bize müjde veriyor. Saniyen İstanbul'da Refet Bey'in ve Mustafa Oruç'un yazdıklarına göre çok zaman İslam ordusunu idare eden ve sonra Darülfünun'a inkılap eden Harbiye Nezareti ve Bab-ı Seraskeri o muazzam binanın alnında İnna fetahna leke fethan mubina ve yensurekallahu nesran aziza. Hat-ı Kur'an ile o manidar Kur'an ayeti yazılmışken sonradan mermer taşlarla üzeri kapatılıp o nurları gizlemişlerdi. Şimdi yeniden Hat-ı Kur'aniye'ye bir numune-i müsaade ve Risale-i Nur'un takip ettiği maksadına bir vesile ve üniversite ileride bir nur medresesi olmasına bir işaret olduğu gibi Denizli Nurcularından Ahmetlerin meşhur alim ve akılca 19. asrın en büyüğü ve içtimai filozofların en ilerisi Bismarck'ın eserinden aldıkları bir fıkrada o yüksek Bismarck eserinde diyor ki: Kur'an'ı her cihetle tetkik ettim, her kelimesinde büyük bir hikmet gördüm. Bunun misli ve beşeriyeti idare edecek hiçbir eser yoktur ve gelemez. Ve peygambere hitaben der, Ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, sana muasır olamadığımdan çok müteessirim. Beşeriyet senin gibi mümtaz bir kudreti bir defa görmüş, badema göremeyecektir. Binaenaleyh senin huzurunda kemal hürmetle eğilirim Bismarck diye imzasını atmış ve o fıkrasında tahrif ve nesholunan Kütüb-ü Münzele'yi ziyade tenkis ettiği için o cümleler yazılmamalı. Ben de işaret ettim. O zat 19. asrın en akıllı ve en büyük bir filozofu ve siyasetin ve içtimaiyat-ı beşeriyenin en mühim bir şahsiyeti olması hem alem-i İslam istiklaliyetini bir derece elde etmesi ve ecnebi hükümetlerin hakaik-i Kur'aniyeyi araması ve Garp ve Şimali Garbi'de Kur'an lehinde büyük cereyan bulunması hem Amerika'nın en yüksek ve meşhur filozofu olan Mr. Carlyle dahi aynen Bismarck gibi demiş. Başka kitapları hiçbir cihette Kur'an'a yetişemez. Başka kitaplar hiçbir cihette Kur'an'a yetişemez. Hakiki söz odur, onu dinlemeliyiz diye kat'i karar vermesi ve nurların da her tarafta fütuhatı ve ileri gitmesi büyük bir faali hayırdır ki ecnebide çok Bismarck ve Mr. Carlyle'lar çıkacaklar ve emareleri de var diye nurculara bir bayram hediyesi olarak takdim ediyoruz. Ve Bismarck'ın fıkrasını leffen gönderiyoruz.
Saniyen Risale-i Nur'un bu kadar muarızlarına mukabil en büyük kuvveti ihlas olduğundan ve dünyanın hiçbir şeyine alet olmadığı gibi tarafgirlik hissiyatına bina edilen cereyanlara, hususan siyasete temas eden cereyanlarla alakadar olmaz. Çünkü tarafgirlik damarı ihlası kırar, hakikati değiştirir. Hatta benim 30 seneden beri siyaseti terk ettiğime sebep mübarek bir alim takip ettiği cereyanın tarafgirlik damarıyla salih ve büyük bir alimi onun fikrine muhalif olmasından tekfiri derecesinde tahkir edip kendi fikrine muvafık meşhur ve mütecaviz bir münafığı gayet methü sena etti. Ben de bütün ruhumla ürktüm. Demek tarafgirlik hissine siyasetçilik karışsa böyle acip hatalara sebebiyet veriyor diye Euzubillahimineşşeytani ve siyaseti dedim. O zamandan beri siyaseti terk ettim. O halimin neticesi olarak sizin gibi kardeşlerim bilirsiniz ki 25 seneden beri bir gazeteyi ne okudum ne dinledim ve ne de merak ettim. Ve 10 sene Harbi Umumiye bakmadım, bilmedim ve merak etmedim. Ve 22 sene bu işkenceli esaretimde tarafgirliğe ve siyasete temas etmemek için ve nurdaki ihlasa zarar gelmemek için müdafaatımdan başka istirahatim için hiç müracaat etmediğimi bilirsiniz. Hem bilirsiniz ki hapiste size yazdığım gibi benim idamıma hükmeden adamlar, beni işkenceyle tazip edenler Risale-i Nur ile imanlarını kurtarsalar, şahit olunuz ki ben onları helal ediyorum. Ve tarafgirlik damarıyla ihlasa zarar gelmemek için bu 2-3 senede dahilden ve hariçten gelen fırtınalı cereyanlara hiç temas etmedik ve kardeşlerimi de bir derece ikaz ettim. Bilirsiniz ki kendim sadaka ve yardımları kabul etmediğim gibi öyle yardımlara da vesile olamadığımdan kendi elbisemi ve lüzumlu eşyamı satıp o parayla kendi kitaplarımı yazan kardeşlerimden satın alıyordum. Ta Risale-i Nur'un ihlasına dünya menfaatleri girmesin, bir zarar vermesin ve başka kardeşler de ibret alıp hiçbir şeye alet edilmesin. Nur'un hakiki şakirtlerine nur kafidir, onlar da kanaat etsin, başka şereflere veya manevi maddi menfaatlere gözünü dikmesin. Hem münakaşa, münazaa ve mesail-i diniyede damarlara dokunacak tarafgirane mübahase etmemek lazımdır ki nur aleyhinde garazkarlar çıkmasın. Hatta bir hissi kablel vuku ile Mustafa Oruç kardeşimizin Risale-i Nur'un mesleğine muhalif olarak birisiyle mübahasesi aynı dakikada ona gayet hiddet ve şiddetle bir gücenme kalbe geldi. Hatta o nurdan kazandığı çok ehemmiyetli makamdan atmak arzusu oldu. Kalben müteessir oldum. Bu benim için bir Abdurrahman'dır. Neden böyle şiddetli hiddet ettim? Sonra bu bayramda yanıma geldi. Cenab-ı Hakk'a şükür ki çok ehemmiyetli bir ders dinledi ve o büyük hatasını da anladı. Ve benim burada hiddetimin aynı dakikada hatasını itiraf etti. İnşallah o kefaret oldu, tam temiz olarak kurtuldu. 4-5 aydan beri bir zat bana buraya bir gazete gönderiyormuş. Ben yeniden haber aldım ki bana gönderiliyormuş. Buradaki dostlarım adetimi bildikleri içindir ki değil gazete, Nur'dan başka hiçbir kitabı, hiçbir mecmuayı kabul etmediğim gibi yeni yazıdan hiçbir harf bilmediğim için korkmuşlar, bana haber vermemişler ve göstermemişler.
Şimdi bir zat bir mektup içinde bir sayfası benimle konuşan bir gazetecinin fakat dost ve hemşehri bir zatın mektubunu gösterdi. Dediler ki çoktan beri senin namına bir gazete gönderiyordu. O, biz korktuk sana söylemedik. Ben de dedim o zata benim tarafımdan çok selam ediniz. O dostun eski bildiği Said değil, değişmiş, dünya ile alakası kesilmiş. Hem hasta hem hususi mektubu kardeşime de yazamadığımdan o zat gücenmesin. Oradaki umum dostlara, hususan Hafız Emin ve Hafız Fahreddin gibi kardeşlerimize selam ve bayramlarını tekrar tebrik ediyoruz. Hadsiz şükür olsun ki Risale-i Nur'un Haremeyn-i Şerifeynce makbuliyetine bir alamet şudur ki, Denizli kahramanı Hafız Mustafa İstanbul'dan aldığı Zülfikar ve Asay Musa ve Sirac-ı Nuri ki Hindistan ulemasına gönderilecekti. Onları alıp yolda bazı hacılara okutup beraber Medine-i Münevvere'de Keşmirli gayet meşhur bir alim ve Türkçeyi de güzel bilen bir zata teslim etmiş. O zat da çok takdir edip kat'i teminat ile Hindistan ulemasının merkezine göndereceğini ve Medine-i Münevvere'ye mahsus olan mecmualar da yetiştiğini vesaire yerlere de gönderilen mecmualar selametle yetiştiğini Denizli Hafız Mustafa'ya arkadaş olup Denizlili Hafız Mustafa'ya arkadaş olup ve yolda nurları okuyarak giden hem genç hem nurcu iki Afyonlu hacı ve başka hacılar bu müjdeli haberi bana getirdiler. Ve hariçte Risale-i Nur'un ehemmiyetli revacını ve makbuliyetini müjdelediler. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Sübhanehu. Aziz Sıddık kardeşlerim, siz hiç merak etmeyiniz. Bu 20 sene yüzer tecrübeyle inayet ilahiye bizi himaye ettiği ve dehşetli zulümlerden kurtardığı gibi bu yeni manasız ve bütün bütün kanunsuz dehşetli gaddarane zulümden bizi kurtaracağına kat'i kanaat etmeliyiz. Şayet bir parça sıkıntı, zahmet, zarar da görsek binler derece o zahmetten ziyade rahmet ve ihsan-ı ilahiye ve sevaba mazhar olmakla beraber pek çok biçare ehli imanın imanlarına başka bir tarza bir kutsi hizmet hükmüne geçtiğini rahmet-i ilahiyeden pek kuvvetli ümit ediyoruz. Bu hadisenin 10 vecihle kanunsuz olduğunu beyan ediyorum. Birincisi, 3 mahkeme ve 3 ehli vukufun ve Ankara'nın 7 makamatının ve adliyelerin elinde 2 sene Risale-i Nur tetkikle nazardan geçtiği halde ittifakla hiçbir muhalif kalmadan hem umum risalelerin beraatine hem Said ile beraber 75 arkadaşıyla birlikte beraat edildiği ve bir gün bile ceza verilmediği halde yeniden evrak muzırra gibi onlara el uzatmak ne derece kanunsuzdur, zerre kadar insafı olan bilir. İkincisi, dersiniz ki beraatten sonra 3,5 sene Emirdağ'da münzevi garip kapısını hem dışarıdan kilit hem içeriden sürgüyle kapayan ve yüzde bir adamın zaruri bir iş olmazsa yanına kabul etmeyen ve 20 seneden beri devam eden telifini de bırakıp daha telif etmeyen bir adama dünya siyaseti için kapısının kilidini kırarak yanına gelip Arabi evradından ve başındaki bir iki levha-i imaniyeden başka tahariciler bir şey bulamadıkları halde bu eziyetin ne derece hilaf-ı kanun olduğunu zerre kadar aklı bulunan anlar.
Üçüncüsü, mahkemece 70 şahidin tasdikiyle 7 sene ikinci Harbi Umumi'yi bilmeyen ve merak edip sormayan ki şimdi 10 senedir aynı o halde bulunan ve 25 seneden beri hiçbir gazeteyi okumayan ve dinlemeyen ve 30 seneden beri Euzubillahimineşşeytani ve siyaseti deyip siyasetten bütün kuvvetiyle kaçan ve 22 sene işkenceli sıkıntılar çektiği halde ehli siyasetin nazarı dikkatini kendine celbetmemek ve siyasete karışmamak için bir defa istirahati için hükümete müracaat etmeyen bir adama dehşetli bir siyasi gibi, siyasi entrikacısı gibi onun menzilini ve inzivagahını basıp hasta halinde emsalsiz bir sıkıntı ruhuna vermek hiçbir kanuna muvafık gelir mi? Zerre kadar vicdanı bulunan bu hale acıyacak. Dördüncüsü, Eskişehir Mahkemesi'nde 6 ay tetkikten sonra ve sebebi de cemiyetçilik ve tarikatçılık olduğu evham ve bahanesiyle büyük bir reisin ona şahsi garaz ile onun aleyhinde bazı adliyecileri teşvik ettiği halde cemiyetçilik, tarikatçılık ve Risale-i Nur cihetinde beraat ettirip yalnız Risale-i Nur'un bir küçücük parçasını olan Tesettür Risalesini bahane ederek kanunla değil de yalnız kanaat-ı vicdaniye ile 120 şakirt içinde 5-10 şakirde 6 ay ceza verdiler ki tetkik zamanına kadar 4 ay mevkuf, 1,5 ay ceza ve 1,5 ay daha hapis kaldıkları ve 10 sene sonra Denizli Mahkemesi yine 9 ay cemiyetçilik ve tarikatçılık gibi birkaç bahaneyle bütün 20 senelik mektubat ve telifatlarını inceden inceye tetkik ile beraber Ankara'nın Ağır Ceza Mahkemesi'ne 5 sandık kitapları gönderdikleri ve 2 sene o kitaplar ve mektuplar Ankara ve Denizli Mahkemesi'ndeki nazar-ı tetkikte kaldıkları halde o mahkemeler ittifakla cemiyetçilik ve tarikatçılık vesaire bahaneleri cihetinde beraat kararı verip o kitap ve mektupları aynen sahiplerine iade ve sairi arkadaşlarıyla beraber beraat ettirdikleri halde bir siyasi cemiyet nazarıyla ve entrikacı bir siyasi adam tarzında onu itham etmek ve adliye memurlarını onun aleyhinde cemiyetçilik noktasında sevk etmek ne kadar kanunsuz olduğunu insaniyeti sükût etmeyen bilir. Beşincisi, bir adam ki hakiki meslek ve meşrep ittihaz ettiği 20-30 senelik hayatında düstur kabul ettiği bir halin zıddıyla onu itham etmek nevinden kanunsuz ve keyfi bu taarruz hadisesinin mahiyeti şudur ki, ben Risale-i Nur mesleğinin esası olan şefkat itibarıyla bir masuma zarar gelmemek için bana zulmeden canilere değil ilişmek, hatta beddua da edemiyorum. Hatta en şiddetli ve garazla bana zulmeden bazı fasık belki dinsiz zalimlere hiddet ettiğim halde değil maddi belki beddua ile de mukabeleden beni o şefkat men ediyor.
Çünkü o zalim gaddarın ya peder ve validesi gibi ihtiyar biçarelere veya evladı gibi masumlara maddi ve manevi darbe gelmemek için o 4-5 masumun hatırına binaen o zalim gaddara ilişmiyorum. Bazen de helal ediyorum. İşte bu sırrı şefkat içindir ki idare ve asayişe katiyen ilişmediğim gibi bütün arkadaşlarıma da o derece tavsiye etmişim ki, üç vilayetin insaflı zabıtalarının bir kısmı itiraf etmişler ki, bu Nur şakirtleri manevi bir zabıtadır, idare ve asayişi muhafaza ediyorlar dedikleri ve bu hakikate binler şahit ve 20 sene hayatıyla tasdik ve binler şakirtlerinde zabıtaca hiçbir vukuat kaydetmemesiyle tasdik ve teyit ettikleri halde o biçare adamın ihtilalci ve insafsız bir komiteci gibi menzilini basmak ve insafsız adamlar ona ihanet etmek ve menzilinde bir şey bulunmamakla beraber 100 cinayeti bulunan bir adam gibi hatta Kur'an'ı ve başındaki levhalarını evrak-ı muzırra gibi toplamak acaba dünyada hangi kanun müsaade eder? Altıncısı, bundan 30 sene evvel Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle dünyanın muvakkat şan ve şerefinin ve enaniyetli hotfuruşluk ve şöhretperestliğin ne kadar zararlı ve ne kadar faydasız ve manasız olduğunu hadsiz şükür olsun ki Kur'an'ın feyziyle anlamış bir adam o zamandan beri bütün kuvvetiyle, nefs-i emmaresiyle mücadele edip mahfiyetle benliği bırakmak ve tasannu ve riyakarlık yapmamak için elden geldiği kadar çalıştığına, ona hizmet veya arkadaşlık edenler kat'i bildikleri ve şehadet ettikleri halde ve 20 seneden beri herkes kendi hakkında hoşlandığı ziyade hüsnü zan ve teveccüh naz ve şahsını methü senadan ve kendini manevi makam sahibi olduğunu bilmekten herkese muhalif olarak bütün kuvvetiyle kaçması ve hem has kardeşlerinin onun hakkındaki hüsnü zanlarını reddedip o halis kardeşlerinin hatırlarını kırması ve yazdığı cevabi mektuplarında onların onun hakkında medihlerini ve ziyade hüsnü zanlarını kırması ve kendini faziletten mahrum gösterip bütün fazileti Kur'an'ın tefsiri olan Risale-i Nur'a ve dolayısıyla Nur şakirtlerinin şahs-ı manevisine verip kendini adi bir hizmetkar bilmesi kat'i ispat ediyor ki, şahsını beğendirmeye çalışmadığı ve istemediği ve reddettiği halde, onun rızası olmadan bazı dostları uzak bir yerden onun hakkında ziyade hüsnü zan edip methederek bir makam vermesi ve Kütahya valisinde tanımadığı bir vaizin bazı sözleriyle acaba hangi kanunla medar-ı mesuliyet olur ki o biçare ve hasta ve çok ihtiyar ve garip ve münzevinin odasına büyük bir cinayet işlemiş gibi kilidini kırıp taharri memurlarını sokmak, hem evradından ve levhalarından başka bir bahane de bulmamak, acaba dünyada hiçbir kanun ve hiçbir siyaset bu taarruza müsaade eder mi? Yedincisi, bu sırada dahilde o kadar dahili ve harici heyecanlı parti cereyanları varken ve bundan tam istifade etmek, yani mahdud birkaç arkadaşına bedel, binler diplomatları kendisine taraftar kazanmak için zemin hazır iken sırf siyasete karışmamak ve ihlasa zarar vermemek ve hükümetin nazarını kendine celbetmemek ve dünya ile meşgul olmamak için arkadaşlarına yazıp sakın cereyanlara kapılmayınız, siyasete girmeyiniz, asayişe dokunmayınız dediği ve iki cereyan bu çekinmesinden ona zarar verdikleri, eskisi evhamından yenisi de bize yardım etmiyor diye ona çok sıkıntı verdikleri halde ve ehl-i dünyanın dünyalarına hiç karışmayıp kendi ahiretiyle meşgul olan bir biçarenin ahiret meşguliyetine bu kadar ilişmeye hangi kanun müsaade ediyor? Ve vatana ve millete ve ahlaka çok zararlı olan dinsizlerin kitaplarının intişarına ve komünistlerin neşriyatlarına serbestiyet kanunu ile ilişilmediği halde üç mahkeme medar mesuliyet olacak içinde hiçbir maddeyi bulmayan ve millet ve vatanın hayat-ı içtimaiyesini ve ahlakını ve asayişini temine 20 seneden beri çalışan ve bu milletin hakiki noktayı isnadı olan alem-i İslam'ın uhuvvetini ve bu millete dostluğunu iade ve takviyesine tesirli bir surette çabalayan ve Diyanet Riyasetinin uleması tenkit niyetiyle dahiliye vekilinin emriyle 3 ay tetkikten sonra tenkit etmeyerek tam kıymetini takdir edip kıymettar eser diye Diyanet Kütüphanesi'ne konulan Zülfikar ve Asay Musa gibi nur eczalarını evrak-ı muzurra gibi toplayıp mahkeme eline vermeye acaba hiçbir kanun, hiçbir vicdan, hiçbir insaf müsaade eder mi? Sekizincisi, 20 sene sıkıntılı ve sebepsiz bir nefiden sonra serbestiyet verildiği vakit binler akraba ve ahbabı bulunan doğduğu memleketine gitmeyerek gurbeti, kimsesizliği tercih edip ta ki dünya ve hayat-ı içtimaiyeye ve siyasete temas etmesin ve çok sevaplı olan camideki cemaatin hayrını bırakıp odasında yalnız oturmasını tercih eden, yani halkın hürmetinden çekinmek gibi bir halet-i ruhiyeyi taşıyan ve 20 sene hayatının şehadetiyle ve yüz binler kıymetdar Türk zatların tasdikiyle bir dindar müttaki Türk'ü lakayt çok Kürtlere tercih eden, hatta mahkemede Hafız Ali gibi kuvvetli imanı bulunan Türk kardeşlerini 100 Kürt'e de değiştirmediğini ispat eden ve hürmet ve ihtiram görmemek için zaruret olmadan halklarla görüşmeyen ve camiye gitmeyen ve 40 seneden beri bütün kuvvetiyle ve asarıyla İslamiyet'in uhuvvetine ve Müslümanların birbirine muhabbetine çalışan ve şiddet düşmanlığa karşı menfi hareket etmeyen ve hatta onunla meşgul olmayarak bedduayı dahi etmeyen bir adam hakkında resmi lisanla ihanet için bir propaganda yapmak, dostlarını ürkütmek için o Kürttür, siz Türksünüz, o Şafii'dir, siz Hanefisiniz deyip halkları ürkütüp ondan çekindirmeye hangi maslahat, hangi kanun müsaade eder? Dokuzuncusu çok mühimdir, kuvvetlidir fakat siyasete teması için sükût ediyorum. Onuncusu, bu da hiçbir kanun müsaade etmediği ve hiçbir maslahat bulunmadığı halde sırf manasız evhamdan ve bir habbeyi kubbeler yapmaktan ibaret hiçbir kanuna girmeyen bir taarruzdur. Buna da mesleğimizce bakamadığımız siyasete temas etmemek için sükût ederek böylece 10 vecihle kanunsuz muamelelere karşı yalnız hasbunallah ve ni'mel vekil deriz. Said Nursi radıyallahu anh.
Bismi Subhanahu. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela Nur'un ehemmiyetli mecmualarını Mekke-i Mükerreme'ye götürüp gayet büyük bir Hintli alim Ahmet Ali Şimşiri'ye teslim edip hem Hintçe'ye tercüme etmeye ve hem de Hint'e göndermeye teminat alan Nur'un ehemmiyetli kahramanlarından kardeşimiz Hafız Mustafa'ya binler barekallah ve maşallah ve es'adekallah deriz. Medreset-i Zehra Mekke-i Mükerreme'deki o büyük zatla muhabere etsin. Mekke-i Mükerreme'deki o büyük zatla muhabere etsin. Saniyen bu defaki hadisede bir habbeyi evham yüzünden çok kubbeler yaptıklarını öğrendik. Bir emaresi de şudur. Dahiliye vekilinin emriyle gece içinde Afyon valisi emniyet müdürüyle buraya gelip gecede menzilimi basmak istemişler. Müdde-i umumi muvaffakat etmediğinden sabaha kadar bekleyip en ziyade aleyhimizde bulunan iki adamı tayin edip kilidimi kırıp füccet hem baskın vermeleri hem aynı gün haşiye evet buradaki Nur şakirtleri namına tasdik ediyoruz. Hadise aynen vuku buldu. Evet Terzi Mustafa, evet İsmail, evet Mustafa, evet Hizmetkarı Nuri, evet Hayri, evet Halil, rahmetullahi aleyhi rahmeten vasiyaten. Hem aynı gün faytonla çıktığım vakit burada emsali vuku bulunan bir şekilde 5 tayyare pek aşağıda uçup benim faytonumu bildikleri için etrafında 2-3 defa dönmeleri, ikinci gün başka bir tarafa çok görünmeyen gizli bir dere tarafına faytonla giderken aşağıda uçan 5 teyyarenin bir şey arıyor gibi döndüklerini gördük. Anladık ki bizi arıyorlar. Yine aynen evvelki gün gibi o 5 tayyare etrafımızda kasaba üstünde gezip odamıza girdiğimiz zaman onların da gitmeleri kuvvetli bir emaredir ki bir habbe 100 kubbe yapılmış. Burada böyle manasız evham yüzünden bana eziyet verilmesi ve Medresetü Zehra'nın kahramanlarına buraya nispeten bu 3 senede 10 dereceden yalnız bir derece eziyet verilmek cihetiyle Isparta hükümetine ve adliyesine teşekkürümü ve minnettarlığımı ve onların verdiği eziyetleri de helal ettiğimi bildirirsiniz. Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.